Kendinle kuracağın ilişki hayatındaki bütün ilişkilerin temelini oluşturur. Yani şu an etrafındaki ilişkilerde problem yaşıyorsan bil ki kendinle kurduğun ilişkide bir problem vardır. İnsanlardan beklenti içindeysen bil ki kendi hayatının sorumluluğunu yüzde yüz almıyorsun demektir. Beklenti her zaman hayal kırıklığı yaratır. Tabii ki de bunu etrafımızdan yardım almayalım, destek almayalım diye söylemiyorum. Ama beklentiye girmemekten bahsediyorum. Yani ben ihtiyaçlarımı ifade etmeden, yardım istemeden başka birinin beni sarıp sarmalamasını beklersem çok beklerim. Burada yapman gereken şey hayatında kendi sorumluluğunu alman, ihtiyaçlarını belirlemen, kendinle ilişkini düzeltmen ve bu ilişki doğrultusunda da diğerlerini görüp fark edebilmen. Bunu yapmazsan hiçbir zaman başarılı olamazsın. Evet, bu başarıyı da etkiliyor ve mutlu da olamazsın. Evet, bu mutluluğu da etkiliyor. Evet, artık biraz kendimize çeki düzen verip hayatımıza sahip çıkmaya ne dersin?